Hocam üçüncü çizimimiz, başlıyoruz. Solid'den tekrardan sayfamızı açıyoruz. Üst düzlemden bir sayfa açıyoruz. Çizimimiz bu şekilde. kırka yüz ikilik milimetre uzunluğunda bir dikdörtgen çizeceğiz. Dikdörtgenimizi çiziyoruz, ölçeklendiriyoruz. kırka yüz iki milimetrelik dikdörtgenimizi oluşturduk. Bu dikdörtgenlerin ucuna daireler ekleyeceğiz ve yirmi çapında dairelerimizi oluşturacağız. Dairelerimizi oluşturuyoruz. Daha sonra çaplarına bakıyoruz. Çaplarını tekrardan oluşturuyoruz. yirmi e, çaplık dairelerimizi oluşturacağız. Oluşturuyoruz sağ tarafa da sol tarafa yaptığımız şekilde. Daha sonra buna kalınlık vereceğiz. Diğer işlemlerde yaptığımız çizimimizi inceliyoruz. Ne kadar kalınlık vermemiz gerektiğine dair bakıyoruz. Ne kadar bir kalınlık vermiş. Şimdi buradan unsurlar diyoruz ekstrüzümle. Şu budama işlemleri öncesinde bir yapalım. Şunları bir budayalım. Şu kısımları. Daha sonra katı oluşturma dedik. on milimetrelik bir katımızı, yüksekliğimizi oluşturduk, verdik. Daha sonra buradan otuz sekiz ve altmış dört çapında iki adet daire çizmemiz gerekiyormuş burada. Dairelerimizi çizmek için düzlem atmamız gerekecek de bir çizimimizi tekrardan bir incelememiz gerekecek. Buradan ön düzlemimize çizim açtık. Dik bakıyoruz. Tekrardan ölçülerimize baktık. otuz sekiz ve altmış dörtlük bir giriş yeri oluşturmamız lazım. Dairelerimizi bir çizelim. otuz sekiz ve altmış sekiz çapında. Çaplarını verelim. altmış dört, altmış dört ve otuz sekiz olmak üzere çaplarımızı veriyoruz.
Daha sonra bunları kapatalım. Objeleri buda ile şu kısımları buda, e, budadık. Daha sonra katı oluşturmayla e, daha öncesinde şurayı bir budayalım. Burada bir fazlalığımızı alalım. Unsurla ile katı oluşturma diyelim. Şurayı orta düzlem yaptık. Tekrar şeklimize bakalım. Ve altmış milimetrelik bir kalınlığımızı verdik. Daha sonra şuraya tekrar bir çizim açalım. Şuraya bir otuz sekiz milimetrelik bir daire oluşturduk. İçini bir boşaltalım şuranın. Boşalttık. Daha sonra şu üst kısmımıza bir tane daire çizmemiz gerekiyormuş altı çapında. Dairemizi çizelim. Şuraya bir çizim açalım. Onun için de şuraya bir referans görmemiz lazım. Şuraya bir düzlem atalım. Referansımız olsun. Şuradan bakmayı bir deneyelim. Şuradan bir tekrar bir çizim açmamız gerekecek. Dediğim gibi çizimimizi açalım. Çapını verelim. Uzun. elli bir olarak uzaklığında teyit ettik. Bunun çapı altı idi. altıyı veriyoruz çapını. Daha sonra ekstrüzümle kes diyoruz. Bunu tümden kesiyoruz. Şu kısımda bir hata yaptık. Burada on altı çapında diyormuş. Biz ne kadar aldık? Biz e, yirmi aldık. Şunu tekrar değiştirelim. Sağ tarafı da değiştirelim. Buraları tekrardan değiştirdik. Düzenleme işlemimiz tamamlandı. Çizimimiz tamamlandı. Şeklimize tekrardan bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Tekrardan buna herhangi bir rengimizi verelim. Diğer şekillerde olduğu gibi. Sonra çizimimizi kaydedip YouTube sayfama atacağım.